İstanbul'un Kadıköy ilçesindeki bir semt pazarında bıçaklı saldırı sonucu öldürülen Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi, infaz yasasının değişmesi için Bakırköy Meydanı'nda oturma eylemi başlatmıştı. Sanatçı Gülben Ergen, Yasemin Minguzzi'ye destek verdi. Ergen, bir annenin ahı dünyayı yakar, hepimizin evladı var, bu son olsun, sen bir daha eylem yapmak zorunda kalma Yasemin, Ahmet bütün kardeşleri için emsal karar çıkarsın ifadelerini kullandı.
Bir annenin ahı dünyayı yıkar. Çok üzgünüm. Ama biz yanındayız Yasemin'le olmuyor. Sen bir daha eylem yapmak zorunda kalma.
Yok, bu son zaten.
Ahmet bütün kardeşleri için emsal bir karar çıkartabilsin.
Ben e,
Öte yandan şarkıcı Ece Seçkin de Bakırköy Meydanı'nda oturma eylemi yapan Yasemin Minguzzi'yi yalnız bırakmadı. Acılı annenin infaz yasasının değişmesi için kaleme aldığı satırları okurken duygusal anlar yaşadı ve gözyaşlarını tutamadı.
Canımız yanarken, taş kesilirken kimilerinin de ne denli mide kaldırıcı, leş bir figür hummasına tutulduğunu görüyoruz.